Beşiktaş'ta gençlik aşısı ve milli yıldızlara kanca. Beşiktaş yeni sezonda hem gençleşme operasyonuna devam ediyor hem de milli takımımızın parlayan yıldızlarını radarına alıyor. Siyah beyazlılar geleceğe yatırım yaparken şampiyonluk yarışında iddialı olacak bir kadro kurmanın peşinde. Solskjaer'den milli yıldıza onay, Salih Özcan yuvaya mı dönüyor? Beşiktaş'ta teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in raporu doğrultusunda ilk hedef belli oldu. Borussia Dortmund'un tecrübeli orta sahası Salih Özcan. Milli formayı da gururla taşıyan Salih, hem tecrübesi hem de yeteneğiyle orta sahaya güç katacak. Habere göre Dortmund'un gözden çıkardığı Salih için kiralama plus satın alma opsiyonlu bir teklif yapılacak. Salih'in de yuvaya dönmeye sıcak baktığı konuşuluyor. Bu sezon Dortmund'da 19 maçta forma giyen Salih, skor katkısı yapamasa da tecrübesiyle takıma abilik yapacak. Genç yetenek avı devam ediyor. Ansu Fati bombası mı patlıyor? Ara transferde Kenny Arroyo ve Elan Ricardo gibi gençlerle kadroyu takviye eden Beşiktaş rotayı bu kez Barcelona'nın genç yıldızı Ansu Fati'ye çevirdi. Bu sezon Barcelona'da istediği kadar forma şansı bulamayan 22 yaşındaki Fati sadece 8 maçta 187 dakika sahada kaldı. Beşiktaş genç yeteneği kadrosuna katarak hem geleceğe yatırım yapmak hem de hücum hattını güçlendirmek istiyor. Daha önce de Beşiktaş'ın gündemine gelen Fati için bu kez daha ciddi adımlar atılacak gibi duruyor. Milli takımın gözdesi Can Uzun da listedeydi. Siyah beyazlıların transfer listesinde bir başka milli oyuncu daha var, Can Uzun. Eintracht Frankfurt'ta forma giyen genç kanat oyuncusu bu sezon 17 maçta 4 gol 1 asistlik performansıyla dikkat çekti. Beşiktaş, Can'ı da kiralık plus satın alma opsiyonuyla kadrosuna katmak istiyor. Genç yetenek hem milli takımımızın hem de Beşiktaş'ın geleceği için önemli bir yatırım olabilir. Süper Lig'in golcüsü Onuachu'ya Beşiktaş kancası. Beşiktaş forvet hattını güçlendirmek için tanıdık bir isme yöneldi. Paul Onuachu, Trabzonspor'da kiralık olarak forma giydiği dönemde golleriyle taraftarı coşturan Nijeryalı golcü, şimdi de Beşiktaş'ın radarına girdi. Bu sezon Southampton formasıyla 22 maçta 3 gol 1 asistle oynayan Onuachu, Süper Lig'e yabancı değil. Beşiktaş tecrübeli golcüyü kadrosuna katarak gol yollarındaki sıkıntıyı çözmek istiyor. Ancak bu transferde Beşiktaş'ın rakipleri de var. Belçika, İngiltere ve Suudi Arabistan'dan da talipleri olan Onuachu için kıyasıya bir yarış yaşanacak gibi duruyor. Beşiktaş'ta oynayan değer kaybediyor, yeni gelenler parlıyor. İlginç bir istatistik dikkat çekiyor. Beşiktaş'ta forma giyen oyuncuların piyasa değeri düşerken yeni transferler değer kazanıyor. Özellikle gençlere yatırım yapan Beşiktaş bu stratejinin meyvelerini toplamaya başladı. Ara transferde takıma katılan Kenny Arroyo, 3 milyon euroluk değer artışıyla en çok kazanan isim oldu. Düzenli oynayan oyunculardan Gedson Fernandes ve Emirhan Topçu da değerini artırmayı başardı. Ancak Rafa Silva, Semih Kılıçsoy ve Ernest Muçi gibi isimlerin değer kaybetmesi dikkat çekici. Kısa bir mola sonrası hazırlıklar başladı. Konyaspor maçının ardından verilen 5 günlük izin sona erdi. Teknik direktör Solskjaer milli arayı fırsat bilerek takıma kısa bir mola vermişti. Dün itibarıyla çalışmalar tekrar başladı ve gözler Galatasaray derbisine çevrildi. Özetle Beşiktaş yeni sezonda genç ve dinamik bir kadro kurmak için kolları sıvadı. Hem milli yıldızları hem de genç yetenekleri kadrosuna katmak isteyen siyah beyazlılar transferde hareketli günler geçiriyor. Salih Özcan, Ansu Fati, Can Uzun ve Paul Onuachu gibi isimler Beşiktaş'ın transfer listesinin en üst sıralarında yer alıyor.